Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Zeynel Hoca. Sırada ne var hocam? Öğrenme alanı on üç var. Yine mutlak değer fonksiyonlarına devam ediyoruz. dokuzuncu sınıf matematik soru bankası sayfamızda kaçmış? yüz kırk beş, yüz kırk altı. Buradaki sorulara başlayalım. Öncelikle bakın şu temel iki tane bizim mutlak değer fonksiyonumuz var. Bunları bir hatırlayalım, oldu mu? Bir hatırlatma yapıyorum. Şurası koordinat sistemi olsun. Şimdi verilen fonksiyonlar diyelim ki ne olsun? Fx eşittir x, tamam mı? Önce mutlak değerini almıyorum. Bu neydi hatırlayalım. Buna biz referans fonksiyonu diyorduk değil mi? Bu. Peki bunu hatırlayalım tabii ki. Eğer bir fonksiyon mutlak değeri alınmışsa ne demiştik? Hatırlatıyorum bunları. X eksenin şu altında kalan parça var ya, bunun simetriği alınır. Yani ben burada ne yaptım? Fx'in mutlak değer fonksiyonu aldım, oldu mu? Bu fonksiyon bakın şu maviyle çizdiğim fx eşittir mutlak değer x'in grafiği. Tamam, bu güzel. Şimdi bakın bir de eksi x'e bakalım, oldu mu? Şöyle çizeyim de. Eksi x nedir efendim? Şimdi o da şu. Herhangi bir fonksiyonu mutlak değer olsun veya başka bir şey olsun, oldu mu? Tamamını eğer eksiyle çarparsanız x eksenine göre simetriyi alınır. Yani yukarıdaki fonksiyon var ya, bu grafik bakın şöyle bir grafik olacaktır. Tamam. Yani burası ne oldu? Eksi mutlak değer x oldu. Eksi mutlak değer x oldu. Burası fx'in grafiği. Burası neymiş efendim? Gx'in grafiği. Tamam. Bunları bir unutmayalım. Bunlar bir kalsın kenarda. Şimdi bunun üzerinde yorum yapalım bakalım hangileri doğrudur. Her x reel sayısı için diyor fx gx'ten büyük mü? Bakın fx ve gx yukarıda fx'in alacağı değerler daima zaten pozitifti değil mi? Hatırlayalım. Şu fonksiyon grafiğinden de görülüyor zaten. Peki bakın eşitlik söz konusu. Nerede eşitlik var? Tam sıfırda değil mi? Sıfırda her ikisi de sıfır olmakta. Dolayısıyla herhangi bir nokta alsam, bakın şöyle bir nokta alsam burada fx, burası gx büyük. Şuradan bir nokta alsam fx, gx büyük. Şurada bir nokta alsam fx, gx büyük. Ben buna doğru diyorum. Bu bir. İki. Geldik diğerine, ikinciye. X sıfırdan büyükler için fx fonksiyonu. Bakın x sıfırdan büyükler için x sıfır neresi efendim? Şu kırmızı nokta. Büyükler sağ taraf artan fonksiyonu bakıyoruz. Evet, artan fonksiyon. Artan fonksiyon neydi? Grafik olarak söyleyelim. Sağ yatıksa artandır. Ya da bakın herhangi iki tane değer aldığımda bir olsun üç olsun. X değerleri artarken y değerleri de artıyor mu? Evet, biz buna artan fonksiyon diyoruz. X sıfırdan küçükler için düzeltiyorum. X sıfırdan büyükler için g fonksiyonu. X sıfırdan büyükler için g fonksiyonu. Bakın şu alttaki fonksiyonda burası da azalan olduğunu söyleyebiliriz. Niye? Sola yatık. Aynı zamanda bakın bir görüntüsü burası olsun. üçün görüntüsü burası. Bakın azaldı mı? Evet, azaldı. Azalan fonksiyondur. Peki geçelim dörde.
Fx ve gx'in k değeri için eşitliği sağlayan sadece bir tane değeri var. Bakın bir tanesi şu mavi fonksiyondu. Diğeri de bu. Ortak olduğu zaten bu o demek oldu mu? Eşit olduğu, ortak olduğu sadece bir nokta var. O da sıfır. Evet, ben bunun tamamının doğru olduğunu söyleyebilirim. İnşallah anlaşılmıştır. Tamam. Geçelim ikiye. Şimdi yukarıdakini bir anlamaya çalışalım, oldu mu? Gerçek sayılar kümesinde f fonksiyonu sayı doğrusu üzerindeki herhangi bir x'in a'ya olan uzaklığı. Bunun hakkında çeşitli konuşmuştuk değil mi? Mesela bir herhangi bir sayıdan bahsedersek x sayımız bu. Sıfıra olan uzaklığı, başlangıç noktasına olan uzaklığı daima şöyle yazılır. Tamam mı? Mutlak değer x eksi sıfır. Biz buna kısaca ne diyoruz? Mutlak değer x diyoruz. E, ikiye olan uzaklığı mutlak değer x eksi iki. Eksi ikiye olan uzaklığı mutlak değer x eksi eksi iki. Buna dikkat edelim. O da x artı iki oluyor, oldu mu? Bu şekilde. Ha, o zaman a'ya olan uzaklığı nedir efendim? Mutlak değer x eksi a. Peki bu fx'miş oldu mu? Hadi yazalım. X yerine iki yazarsam y de dört oluyormuş. Ha, o zaman dört. X yerine daha iki yazalım. iki eksi a. Mutlak değer herhangi bir sayı eşitse biz ne yapıyorduk? Soldaki yani şu ifadenin bir pozitifine bir de negatifine eşitliyorduk. O zaman iki eksi a dört diyelim. Bir de iki eksi a eşittir eksi dört diyelim. Buradan yürüyelim. A eşittir kaç geldi? Eksi iki. Buradan yürüyelim efendim. A eşittir altı geldi. Alabileceği değerler toplamı kaçmış? altıdan iki çıkarttım. dört. Bir de hatırlar mısınız bilmiyorum. Şöyle bir kısa yöntem öğretmiştim değil mi? Yani tabii bu soru tipleri için geçerli oldu ama yani mutlak değerde alacağı değerler toplamı eğer deniliyorsa kısa yöntem söylüyorum. İçindeki ifadeyi sıfır yapan değerin yani a eşittir ikiye bunun iki katıdır. Her zaman o zaman dört olacakmış. Eğer alabileceği değerler toplamını soruyorsa. Tamam. Cümlemi düzgün anlayalım. Verdim efendim. Verdim efendim. Geçelim üçe. Şimdi verilen bilgiye bakalım. Sağlık Bakanlığı bize ne vermiş? Ortalama bir insan vücut sıcaklığı otuz altı buçuk. Sıkıntı yok. Doğru. Diyor ki vücut sıcaklığı x derece olan bir bireyin santigrat derece türünden ortalama vücut sıcaklığında pozitif sapmayı gösteren. Yani diyor ki herhangi diyelim ki hasta olsun veya da bu otuz altı buçuktan sapma demek uzaklığı oldu mu ne kadar ama büyük mü küçük mü olduğunu bilmediğim için bu vücut sıcaklığından biz x diyelim. E, merkezde kabul edeceğimiz yani kime göre baz alıyoruz? Nereye göre aradaki sapmayı buluyoruz? Normal vücut sıcaklığı yani otuz altı buçuğa göre. Orijine göre deseydi değil mi? Veya başlangıç noktasına göre deseydi sıfır diyecektik. beşe göre deseydi x eksi beş diyecektim. Yukarıdaki söylediğimin aynı mantığı oldu.
Evet, tamam, fonksiyon. Tamam, bunu sormuş zaten. Oldu. Fx fonksiyonu bu kardeşim. Doğru mu? Doğru. Parçalı fonksiyon. Şimdi bakın daima parçalandığı nokta kritik nokta. Hatta yukarıda bir şey söyleyeceğim. Bu lazım olacak bize. Mutlak değer fonksiyonunda da grafikler daima, hemen şuradan bir yeşil alalım. Bakın daima parçalandığı noktaya göre mutlak değerin içine sıfır yapan nokta burada sıfır mesela. Evet, sıfıra göre parçalanır, sıfıra göre sivrisi vardır. Keskin noktası vardır. Oldu mu? Bunları biz kritik nokta diyoruz. Buraya kadar gelir. Buradan sonra yükselir. Her zaman bir sivri noktamız vardır. Kırıldığı nokta. Oldu. Şimdi gelelim bizim fonksiyona. Bu kırıldığı nokta, parçalandığı nokta nedir efendim? İçini sıfır yapan nokta, yani x eşittir tabii ki otuz altı buçuk. otuz altı buçuktan sonra burası büyük olur mu? Olur. Yani sıfırdan büyük olur mu? Evet. Burası aynen çıkar. Bunda sıkıntı göremiyoruz. Küçükler için de tabii ki mesela otuz altı verin, otuz beş verin. Burası negatif. Negatif olanlarda eksiyle çarpıyorduk. Doğru olduğunu söyleyebiliriz. F fonksiyonu. Hmm, iyi ki bakın yukarıdaki fonksiyon grafiği çizdim ben size. Oldu mu? Ben diyorum ki genel konuşuyorum. Tamam. Bir mutlak değer fonksiyonu grafiği her zaman bakın sadece mutlak değer varsa sözümü yanlış anlamayın, oldu mu? Her zaman bakın yukarıda da gördük bunu. Sadece mutlak değer fonksiyonu varsa hocam neyi kastediyorsunuz? Eğer şu tip bir fonksiyonsa mutlak değer rastgele alıyorum oldu mu? Mutlak değer x eksi a. Yanında eksi artı çarpı bir şey yok. Oldu. Bu şekildeyiz. Her zaman bunun grafiği bu şekilde. Örnek istiyorsunuz. Hemen gelin yukarıya gidelim. Bakın mutlak değer x'i gördük mü? Hocam aşağıdaki öyle değil ama bu eksiyle çarpılmış oldu mu? Eksiyle çarparsan ne demiştim ben? X eksine göre simetriğini alıyorum. Tamam. Şimdi niye bunları anlatıyorum? Geçelim. Yani diğer gibi olsa da fark etmez de birebirlik testimizi hatırlıyor musunuz? Değil mi? Hatırlıyorsunuz. Ne yapıyorduk? Şu x ekseni oldu. Bu fonksiyon tabii ki şu parçalandığı, bu sivri olduğu nokta ne demiştim ben her zaman size? Bu içini sıfır yapan noktadır. Oldu. Neydi efendim bizim şeyimiz? Birebirlik testimiz. X ekseninden paralel çizdiğinde bir noktada kesmesi lazımdı. İki noktada kesti mi? Evet. Demek ki bu birebir olamaz. O zaman bir ile iki doğru olduğunu söyleyebilirim. Anlaşılmıştır değil mi? Evet. Gelelim diğer soruya. Şimdi yine benzer bir soru herhalde. Evet. Vücut sıcaklığı otuz altı buçuk. Tamam. Herhangi bir bireyin tamam, yani demek ki fonksiyonumuz sorulmuş burada. Mutlak değer x eksi otuz altı buçuk demiştik. Bunu biz bu sapmanın ne kadar olmasını istiyoruz? sıfır nokta beş. Demek ki gibi aynı mantıktan gidelim. Bir pozitife eşitleyelim.
X eksi otuz altı buçuk sıfır beş. Bir de x eksi otuz altı buçuk eksi sıfır nokta beş. Şuradan x eşittir otuz yedi mi geliyor değil mi? otuz yedi. Şuradan efendim efendim ne gelecekmiş? otuz altı, evet otuz altı geliyor. Tamam, bu sapma az çok kendimize zaten aslında denklemsiz de bulabiliriz de işte denklemi bulmuş olduk. Tamam. Bu sapma sıfır nokta beş ise ya otuz yedidir ya da otuz altıdır. Çözüm kümesi bu. Geçelim. Evet, yine yorumlu sorularımız var. Tamam. X eksi a mutlak değer içinde fonksiyonumuz verdik. Artan olduğu en geniş aralığı. Ben size şimdi bir şeyler anlattım değil mi? Bunları boşu boşuna anlatmıyorum haliyle. Bakın eğer böyle bir fonksiyonumuz varsa bunun grafiği nasıldır efendim? Şöyle gelmiş, gitmiş, kırıldığı nokta, içini sıfır yapan nokta A'dır. Tamam, bunu bir anlayalım. Şimdi artan olduğu aralık neresi? A'ya göre değil mi? Bakın şu sağa yatık olan şu fonksiyon değil mi? Bakın tarayarak gösteriyorum. Oldu mu şurası? E, nereden nereymiş? dörtten sonsuza. Yani biz A'nın dört olduğunu da söyleyebilir miyiz? Çok rahat bir şekilde değil mi? Yerine yazıp da bulabilirsiniz aynı şekilde. Ne istenmişti bizden? Azalan olduğu aralık. Evet, diğer taraf değil mi? Bakın azalmış. Nereden gelmiş? Eksi sonsuzdan sonsuz eşitliğinden dahil edilmez. Nereye kadar? dörde kadar dahil edilir. Bana burada şunları sorabilirsiniz. Belki ben peşinen size cevap vermiş olayım. Hocam hem artanda hem de azalanda bakın bu noktayı biz dahil ettik. Bakın artanda burası dahil etmiş mi? Evet. Ben dahil ettim mi? Evet. Artan ve azalanda bu içi sıfır yapan nokta her iki tarafa dahil ediliyor. Milli Eğitim Bakanlığı aynen bu şekilde bizden istiyor. Her iki tarafta biz bunu dahil ediyoruz. Bilginiz olsun. Evet, geçelim diğer sorumuza. Peki neymiş efendim? Yine bir fonksiyonumuz var. Bu da yorum yapalım. Şimdi fonksiyonun minimum değeri, eğer bakın sadece bir tane mutlak değerimiz varsa buradaki gibi içini sıfır yapan noktamız var mı efendim? Değerimiz var mı? Var. Yani en küçük değeri şunu demeye çalışıyorum, sıfırdır. Mutlak değer B değil oldu. Bu yanlış oldu. Yani hatta bakın şurada e, yani bir sonraki ifade bir öncekini e, yalanlamış oldu. Doğru değil yani, onu demeye çalışıyorum. X'ine B bölü A yazsam burası sıfır olur mu? Evet, zaten sıfır demek burayı sıfır yapan değer demek. Bu doğru. Dolayısıyla en küçük değer de mutlak değer B olmamış oldu. Geçelim. Diyor ki burada unutmamamız gereken bir şey var. Bütün reel sayılar için fx sıfır mı? E, biraz önce söyledik değil mi? Şu ortadakini doğru kabul edince bu da yanlış oldu. Bu da sıfıra eşitlik de olmalı idi. Değil mi? Dolayısıyla yanlış oldu. Yalnız iki mi oldu? Şuraya da iki yazalım o zaman. Tamam. Geçiyorum yedinci soruya.
Anlaşılıyor değil mi? Hocam hızlı, yavaş, biraz daha basit, biraz daha yüksek diyorsanız seviyemi ona göre sizin için ayarlamaya çalışayım. Evet, yine mutlak değer x eksi a'mız varmış efendim. Tamam, biçimde tanımlanıyor. Pozitif değerli olduğu en geniş aralık. Bakın yani aslında genel mantığı anladıktan sonra bu sorular artık bize çerez gelmesi gerekiyor. Nedir efendim? Bunun da grafiğini hadi küçük bir şekilde şuraya çizeyim. Geldi gitti. Nerede? A noktasına kadar değil mi? Zaten bakın ne versem vereyim daima pozitif mi? Evet. Ha, sadece bir yerde bakın sıfır yapıyor. O da A değeri değil mi? Bakın ne versen ver pozitif olması için diyor. Sadece bütün reel sayılar sağlıyor. Ama diyor eksi iki sağlamıyor diyor. Niye? Çünkü eksi iki burayı sıfır yapar. Sıfıra dahil etmiş mi? Hayır. Pozitif diyor çünkü. Tamam. Demek ki burayı sıfır yapan değerimiz neymiş efendim? X eksi a sıfır yapan değerimiz a değerimiz eksi ikiymiş. O zaman daha sonra x yerine eksi iki yazalım. Düzeltiyorum. Eksi iki eksi a eşittir sıfır. Buradan zaten aslında ben direkt yazdım da buradan da görelim. A eşittir buradan da eksi iki değeri gelecektir. İçini sıfır yapan değerimiz zaten şuradan da bakın x eşittir a demiştik. A da zaten eksi iki geldi. Değil mi? Anlaşıldı mı? Geçtik bir alta. Y eksenine göre simetrik. Şimdi bak kardeşim iyi dinle oldu mu? Şöyle y ekseni nerede bilmiyorum. Rastgele çizdim oldu mu? Orijin burada olsun. Herhangi bir şu mutlak değer fonksiyonu grafiğinin şöyle olduğunu söyledim mi? E peki bu fonksiyonun grafiği y eksenine göre simetrik mi? Hayır. Çek bunu. Normalde burayı sıfır yapan değerimiz neydi? Şuna göre konuşuyorum. Eksi a mı? Değil mi? Şu an y eksenine göre simetrik mi? Değil. Çek bunu ne tarafa? Orijine doğru çek. Bunu sil. Şimdi diyorum ki eğer bunu ben şöyle yaparsam orijine göre, orijine göre düzeltiyorum y eksene göre. Y eksene göre simetrik oldu mu? Ee, oldu değil mi? Sonra y eksene göre simetrik olması için burayı sıfır yapan değerin ne olması lazım? Sıfır olması lazım değil mi? O zaman ne diyelim? Yani istediğiniz şekilde yazabilirsiniz burayı. X yerine sıfır yazdığımda ne olmalı? Sıfır olmalı. Demek ki a değeri ne olmalıymış? O sivri nokta, keskin nokta, artık kırılgan nokta ne diyorsanız A noktası ne olmalıymış? Burası sıfır çünkü sıfırda kırıldı. Oldu. Burada y eksene göre simetrik mi? Evet. Cevabımızı bazen yazmayı unutuyorum. A eşittir sıfır olacakmış. Tamam, anlaşıldı. Geçelim geçelim. Şimdi F G H fonksiyonları verilmiş. Hangisi birebirdir veya hangileri? Şimdi genel konuşuyorum. <coughs> Herhangi bir koordinat sistemi alalım. Bakın doğrusal fonksiyonlar geneli için konuşuyorum. Bakın ya böyledir değil mi? Ya da rastgele için böyledir. Doğrusal fonksiyonlar ne demiştim birebirlik testi için? X eksenine paralel doğrular çizdiğimde bakın ister bu fonksiyon olsun. Buradan buradan gidin. İster bu olsun. Tek bir noktada kesildiği için burası nedir efendim? Daima birebirdir değil mi? Sıkıntı yok. Yani bunları sildiğimde veya x eksenine paralel doğrular çizdiğimde daima birebir olduğunu söylemiştik. Burada ispatını yaptık. Geçelim ikinciye. Bu ne demek? Sabit fonksiyon değil mi? Şu x eksene y eşittir iki paralel. O zaman bakın ben bir noktadan şöyle bakın. Hatta şöyle demiştik. Birebir fonksiyonun tanımı ne demiştik? X'e birkaç tane farklı değerler verdiğimiz hep farklı değerler almamız isteniyor değil mi? Ama ben sabit fonksiyona ne versem vereyim ki sabit fonksiyonlar hiçbir zaman birebir olamaz. Kestirip atabiliriz. Geldik mutlak değere. Bu mutlak değerlerin grafikleri bayağı işe yarıyor. Bunları grafiklerini iyice öğrenelim, ezberleyelim oldu mu? Rastgele bakın. Hatta içini sıfır yapan nokta bir. Demek ki buraya göre kırılmış, gelmiş, gitmiş oldu. Kabaca bak hemen çizdim. Canım siz biliyorsunuz, çiziyorsunuz da biz nasıl çizeceğiz değil mi? Onları da daha önce öğretmiştik ama yine sorarsanız bir kere daha yavaş olarak anlatırım. Peki canım benim, şimdi mutlak değerde bakın sadece mutlak değer varsa bunlarda genel konuşuyorum. Burada ispatı olsun. Hiçbir zaman birebir olamaz. Hocam nasıl olamıyor? E, paralel çizdim. Bakın iki noktada kesti. Olamadı. E, yalnız birmiş diyebiliriz. Tamam. Geçiyorum burayı. onuncu soruya bakalım. F ve G fonksiyonları verilmiş. Tamam. Bunların bakın farkı sıfırsa ne demektir? Aslında F ile G fonksiyonu birbirine eşittir demektir değil mi? O zaman hadi bunları birbirine eşitleyelim. X eksi iki mutlak değer içinde eşittir dört. Ne demiştik burada? Pozitif bir sayı eşitse bir artılısına bir de eksilisine eşit diyordum. Dolayısıyla x eksi iki eşittir dört dedim. Buradan x eşittir. Kaç geldi? altı. Bir de ne yapıyorduk? X eksi iki eşittir eksi dört diyorduk değil mi? Buradan da x eşittir eksi iki mi geliyor değil mi? Köklerimiz kaçmış o zaman? altıya eksi iki olacakmış. Tamam. Bu da kalsın. Geçelim. on bir. Evet, mutlak değer x fonksiyonumuz var. Hocam hemen bunun ezberden grafiğini nasıl çizeriz? Yani şu an lazım mı değil mi hiç bakmıyorum. Tamam, bazı şeyleri size öğretmeye çalışıyorum. Aslında bir fonksiyonun grafiğini çok rahat bir şekilde çizebilseniz orada ben bir sürü yorum yapabilirim. Mesela bu fonksiyon ne demiştik biz? Parçalandığı nokta, sivri nokta, kritik nokta, içini sıfır yapan noktadır değil mi?
Evet. Y ekseni şurada bir yerde, ona bakmıyorum. Oldu mu? Hatta çizeyim onu da şurada. X'e sıfır yazarsan y'de iki olacakmış. Buradan geçiyormuş. Kalsın. Heh, bunu iki çizdik değil mi? Niye? Birebirliğini hemen ben ne yapıyordum? Grafikten anlatıyordum değil mi? Bakın şöyle iki noktada kesiyordu. Bir de ne demiştim? Sadece mutlak değer fonksiyonu varsa buna ne, ne demiştik? Daima, yani daha doğrusu tersten söyleyeyim, hiçbir zaman birebir olamaz demiştik. Niye? Çünkü daima iki noktada kesiyor. Bakın iki nokta, iki nokta, iki noktada kesiyor. Bundan dolayı birebir olamaz. Fonksiyonun en küçük değeri iki değil. Değer ne demek? Y demek. sıfır demek değil mi? Burayı ikiye yazdığımda sıfır olmuyor mu? Değil mi? Bu sıfır. Yani yanlış oldu. Geçelim efendim. Bu fonksiyon nereden itibaren artan? ikiden sonra bakın sağ yatık değil mi? Buradan itibaren artmaya başlamış. Azalmış. iki de tam sıfır olmuş. Artmış. Arttığı için ben bunlara hadi artı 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 koyuyorum. Dolayısıyla iki dahil etmiş mi? O da önemli. Evet, artandır. Buna göre yalnız üç doğrudur diyebilirim. Siz de bana destek verdiniz. Peki. Geçelim yine on ikinci soruya. Şimdi bakın yine x eksi a çıktı mı karşımıza? Hocam her yerde bu var değil mi? Şimdi diğer kaynaklara bakarsanız onlar da olacak. Yani ben şöyle kafadan bir tane çizsem değil mi? Ne demiştik? Sadece mutlak değer varsa bir yere kadar geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor. Peki bu olur mu? Olur. Sıfıra kadar gelip gidebilir. Yani a'ya sıfır verdiğimde bu olacak zaten. Biraz önce bunun da olabileceğini söylemiştik. Yani şuradan da anlayabiliriz. Hocam yine de grafik çizmemize gerek var mı? Hayır. Bakın bu x eksenin altına düşmüş. Mutlak değer daima ya pozitif olacak ya da sıfır olacak. E, bunlar sağlıyor. Negatif olamaz demiştik. Bu sağlamaz. Dolayısıyla bir olur, iki olur, üç olur, dört olmaz. Burada kalabiliriz. Evet, burada kalalım. Çözümler bu kadardı. Abone değilseniz tekrar hatırlatmakta fayda var. Abone olursanız sevinirim. Arkadaşlara da tavsiye ederseniz çok çok mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşelim. Olur mu?